Adam Ice Pevak normal yazmış. Bu ne demek?
Ne yaz bakayım bana.
Ay, ben seni çok-
What's your name yazdım, Y yazdı.
Where are you from yaz. Nereli olduğunu sor.
Allah Allah. <laughs> Alıyor.
Sesleri salıyorum.
Daha da oğlum adam.
Görüş Şahin uçtu.
Anam.
Utkan diyorum, pardon, Utku muydu senin?
Ut Utkan da olur.
O da olur. O da okey.
Bizim muhasebede Utku diye bir tane Utkan diye bir tane çocuk vardı da. Çok şeydi.
Oğlum bizim dayıoğlu var ya. Tam kerata ya.
Ne?
O ayarlı kanka sen. Şey yapma, torpil var ya.
Sen bir senede dört sene mi okudun yoksa?
Kaç bende var. Anladın mı espriyi?
Ne?
<laughs> Torpil var dedim, sonra kız kaçıran da var. <laughs> Blok kız ha.
Biliyorum ama ne.
Clove senin meslek neydi? Ananı
Valla ben çobanım biliyorsunuz mu beyler? Koyun gitmeden geldim ama.
Harbi mi? Aylık kaç?
Evet. altmış bin lira artı keleş.
Spike yerleştirildi.
Bu konunun oynayışa bak, babaannem daha iyi oynar ama.
Amına koyayım. Sıcak amına koyayım yani, çok mu kolay?
Klima aç.
Klima var mı kanka benim odada?
Kanka salondan şey yap, böyle bir tane setup var ya. Borunun içinden hava getiriyorlar.
Ya Neyse tamam.
Kanka tebrik etsene beni.
Lan oğlum sen
Helal olsun kardeşim.
Lan tövbe estağfurullah. Kim?
Nereye atıyorum şimdi, biri bir işaret atsın.
Kanka A'ya girerlerse buraya atıyorsun, B'ye girerlerse buraya, C'ye girerlerse buraya.
Kuzen, şuraya.
C.
Ama C'ye giriyorlar, dönün.
bak. C'ye şuraya at mesela bak. Görüyor musun? Oğlum A'ya girmiyorlar.
Bomba!
Güzel bomba.
Lan abi.
Reis peki sen e, burnunu karıştırıyor musun?
Karıştırıyorum.
Ayakta kalan son
Ya abi.
Lan.
Oyala.
Ya oğlum bir dur da ne aynen aynen basıyorsunuz elli kere ya.
Lan
Ne oldu lan adama?
Korkudan öldürdü orası çocuğu, yemin ederim.
Bakıyor sana orada.
Belki alırım.
Spike yerleştirildi.
Önünde marşal var da bakıyor sana.
O nasıl bir şey şaldır amına.
Gören oldu.
Oğlum kurmuş ya.
Yakın var bir tane galiba.
Bir düşman kaldı.
Anasını sikeriz kanka, ultisi var, yardım et. Ya bu eğimin anasını...
Ya aptal Sky çıksana amına.
Diyanet İşleri Baş Başkanı Ali Erbaş, İslam'ın ilk şartı olan kelime-i şehadeti yanlış getirdi.
Lan bu nasıl?
La ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah cümlelerinin adeta e, yeryüzünü...
Nereye gidiyor oğlum? Niye böyle dolaşıyorsun?
Sorry bro. I think I should have stuck spike because I was one H P.
No problem.
Bro, why is walking here?
I, I want to be exposed and
Why is walking here?
Tamam bekledim, bayağı bekledim.
Nice.
Spike A'da düştü. Ayakta.
Geldiler.
Bekle Alper, flash atıyor. Kafanı çıkar, kafanı çıkar.
Daha girmediler ama.
Ya yüz yirmi amına koyayım. I S O yüz yirmi. I S O yüz yirmi.
Adam kafası gözükmüyor.
I S O yüz yirmi. Çocuğu bir tane window vardı.
Ya oğlum arkama mı bakayım önüme mi bakayım ya?
Enti enti.
Zaten ne oluyor?
Eğlenme sırası bende.
Olsun kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Koyayım.
Bakayım sen elmas üç stack. En azından elmas üç.
Elma mı?
Boat.
Karşılaşma bulundu.
Elmas üç de değil kanka şu an, elmas ikiyim. Ben de elma götü.
Anlamadım ki.
Elma siki, elma götü. Orospu çocuğu ya.
Aa.
Ayıp ayıp ne diyor?
Oğlum on dört yaşında herhalde. Tövbe tövbe.
Ama yine de geliyor.
şey Küçük, küçük muhtemelen.
Gibi bir şey yani.
on dört.
Reyna sen on beş yaşında mısın?
Evet on beş yaşındayım. on beşe girmek üzereyim diyeyim.
Bir daha bir chat ne diyor desene.
Daha on beş yaşında.
Chat Ne diyor ya? Chat ne diyor ya?
Nothing V'leri diye biri var ya. Acaba bu mu?
Arkadaş diyor ki Nothing V L R diye birisi var.
Ya bende Nothing ama V L R yok.
Peki Nothing aha ama. Ha kanka.
Çocuğu ya, adamın adına bak orospu çocuğu.
Hangisi? Liseli kız. Kristal
Kanka onun evi yok.
Bende bardak yok ki, ben damacanadan içiyorum.
Kanka onun evi yok.
Kanka niye tekrarladın?
Lan!
Lan!
Ayakta kalan son oyuncu.
Montaj çek Ace. Ace at I S O.
Kapalı kanka.
I S O sıçtı amına koyayım.
O o o o o o o o o o. Amına koyayım. Bak.
Abi Furkan'dan ölmekten bıktım.
Bak.
Bak kill alamam kanka. Adam arka.
Kanka bu adamlar aim punch yemiyor mu?
Gitme Phoenix'e.
Kanka ben alt F dört çekiyorum, hadi görüşürüz ya.
Kaç var?
Swagger'ın şeyi kartı çok iyi ya.
Eyvallah olsun. Senin de olsun inşallah.
Şey Lionel Beko.
Amin.
Serhat.
Tam fer, fer.
Şahin uçtu.
Yok mu yaptın lan böyle?
Allahu Ekber.
Geldi geldi.
Canım yok ki.
Bir şey olmaz ya.
Yok yok çekiyorum.
Lan bu profil fotoğrafı ne amına koyayım?
<laughs> Ne var
Adamın profil fotoğrafında Thanos bardak var.
Ya
Ya bir insan niye
Bence onun sesi geliyordu zaten.
Bir insan niye Clove'da Clove'da ne amına koyayım? Tam gazda Clove. Tam gazda slip.
Tamam kanka.
Ananın
Yoruldum, yoruldum, yoruldum. Sak, sakınmaktan mı sak.